Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte ufak bir toplu paket açılışı yapacağız. Şimdi arkadaşlar elimde üç tane ürün var, üç tane paket var. Hepsini hepsi buradan aldım. İhtiyaçlarım doğrultusunda. Hemen sizi bekletmeden komanda bıçağımla birlikte şöyle en öndeki paketten sırasıyla açarak başlıyorum arkadaşlar. Hepsi burada da yılbaşı indirimleri var arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Gerçekten uygun fiyatlı ucuz ürünler var. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Hepsi buradanın kargo şirketi olan Hepsi Jet sayesinde kargolarınız yirmi dört saat geçmeden elinize ulaşıyor arkadaşlar. Yani e, şu iki ürün, bu ürünle bu ürün e, Hepsi Jet kargoyla geldi. yirmi dört saat geçmedi. Ortalama on yedinci on sekizinci saatte elime ulaştılar. Bu ürün başka bir firmadan geldi. Bu ürünün gelmesi iki üç gün sürdü. İlk paketimizi açtık. İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Hemen poşetini şöyle kenara atalım. İlk paketimiz Cyber Oyuncu Mouse Pad'i arkadaşlar. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi uzun cana bir mouse pad. Üzerinde Razer yazan <laughs> ama kendisi Razer olmayan, pürüzsüz, gayet güzel bir mousepad. Şöyle arkasını yakın çekim göstereceğim. Arka tarafına baktığınız zaman şöyle garip bir deri var. Böyle hani kaymaz gibi duruyor. Şöyle bakıyorum. Yani kaymıyor arkadaşlar. Zorluyorum. Gördüğünüz gibi cidden harbiden kaymıyor. Yani şöyle bir zorlamam lazım. Üstünden böyle tutup da şöyle bastırıyorum bakın. Cidden kaymıyor yani. Üstü de gayet pürüzsüz. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel bir hissiyatı var. Bu arada ürünlerin linklerini, fiyatlarını açıklama kısmında vereceğim. Oradan satın almak istiyorsanız gidip hepsi buradan videonun açıklama kısmından ürünün linkine tıklayıp alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci paketimizi açacağız sizle. Şöyle bıçakla yaralım hemen. Evet, ürünümüzü çıkardık. İçinden başka bir şey çıkmadı. Çöpe atıyorum. Bir kağıt çıktı ekstra. Aha. Açıldı. Kutu direkt açıldı. Bakıyorum. Tamam, bu ürünün faturası. Kenara attık. Arkadaşlar, arkadaşlar Hadron Gamepad bilgisayar için gayet ucuz, uygun fiyatlı, kablolu P S üç, aynı zamanda P C uyumlu, bilgisayar uyumlu, bilgisayarda da kullanabileceğiniz eski çakma P S üç kolu. Bu arada bundan iki tane aldım. Öbür aldığım test ettim. Gayet başarılı. Bilgisayarda P E S oynamak için, maç oyunları oynamak için, araba yarışları oynamak için, e, kullanılabilir. Gayet kullanışlı, çalışan, uygun fiyatlı bir oyun kolu. Bunun da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten ürünü almak istiyorsanız fiyatını da oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, şimdi sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz, şöyle açılımını yapalım hemen. Kutuyu şöyle bantlarını yırtıyorum. Bantları yırttım.
Şöyle açıyorum kutunun içinden. Bir kutu daha çıktı arkadaşlar. Şu kutuyu şöyle geri koyalım. Arkadaşlar dört yüz seksen miligram bardak bardak termos. Şimdi bunu da açıyorum sizlerle birlikte. Şöyle. Bakıyorum kutunun içinden bir kağıt daha çıktı. Bir kağıt daha çıktı. Neymiş? Bakım kullanım talimatı. Bu da İngilizcesi. Şimdi bunları bir kenara koydum. Üstündeki poşetini de çıkardım. Arkadaşlar pratik, yanınızda taşıyabileceğiniz kilitli kapağı olan, şöyle kapağın kilidi şu şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim. Tek elle de açabilirsiniz. Düğmesine bastığım zaman otomatik kapağı açılıyor. Ee, direkt ağzınıza dayayıp da içebilirsiniz. Onun haricinde bardağı da doldurabilirsiniz. Tabii sizin tercihinize kalmış. Yarım litreye yakın dört yüz seksen milim bir termos. Ee, ürün Joystar'ın rengi siyah, gayet güzel bir rengi var. Parlak, parlak siyah. Eğer içine suyu ilk önce bir sıcak su koyup boşalttıktan sonra tekrar koymak istediğiniz içeceği veya sıcak suyu koyduğunuz zaman altı saatte yedi saate kadar ürünü e, sıcak tutabiliyor. İçeceği sıcak tutabiliyor veya aynı şekilde soğuk bir ürün koyduğunuzda sekiz saate kadar soğuk tutabiliyor. Soğuk ürün daha fazla duruyor tabii içinde. Dışına herhangi bir sıcaklık geçirmiyor. Sadece ağız kısmında, şu ağız kısmında biraz e, sıcaklık oluyor doğal haliyle. Çünkü şu kısım havayla birleştiği yer, tabii burası doğal olarak birazcık ısınıyor ama elle tutulabilir derecede. İçine ne kadar kaynar su koyarsanız koyun. Yine burayı elinizde tutabiliyorsunuz. Aşırı bir sıcaklık olmuyor. Ama yine de ısınıyor. Şöyle içini açacağım. İçini açtığımız zaman da arkadaşlar şöyle gösteriyorum. İçi bu şekilde, kapağı bu şekilde. Şöyle kapağını basıp açabiliyorsunuz. Tabii su koyup denedim. Ürünün şöyle bir sıkıntısı var. İçine e, içecek koyduğunuz zaman ters çevirdiğinizde maalesef akıtıyor. Yani yanınızda taşıyacağınız zaman, çantanıza koyacağınız zaman bu ürünü kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar ters koymamanız lazım. Yoksa direkt dökülüyor. Yani içine kaynar suyu koydunuz. Şöyle diyelim bir yan yatırdınız, geçmiş olsun. Yani dökülür, bir yeriniz yanar veya içindeki içecek döküldüğü yeri mahveder. Haberiniz olsun. Bu ürünün de linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu ürünü de hepsi buradan aldım. Gayet uygun fiyatlı. Çok memnun olduğum bir ürün. Bu arada arkadaşlar ölçmeyi unuttum. Mousepad yetmişe otuz santim. Şimdi sizlerle birlikte gerçekten yetmişe otuz mu onu bir ölçeceğim. Şöyle koyuyorum. Bakıyorum altmış sekiz. Şuradan şöyle tutuyorum. Getiriyorum size direkt. Arkadaşlar altmış sekiz, yetmiş değil. iki santim buradan çalmışlar. En ucundan bakıyorum bu arada, dikişli yerinden. Yukarıdan aşağı doğru bakalım. Şöyle.
yirmi sekiz, dur tam, tam tutayım, yanlış olmasın. Aynen yirmi dokuz santim arkadaşlar. Buradan da bir santim çalmışlar. yirmi dokuz santim. Artık bir santim de ne kadar önemli bilinmez. Artı bir de dikiş yerleri var. Şöyle yakından gösteriyorum. Ee, kenarları e, boş değil. Bazı mousepad'lerin direkt yapıştırma oluyor. Arka düzeyle ön düzeyi yapıştırıp kenarlarını kapatmıyorlar. Açılmalar oluyor mousepad'lerde. Burada gördüğünüz gibi dikişler var. Bu da ürünün fiyatına göre ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. E, görüntü olarak da zaten gayet şık bir ürün. E, kullanışlı. Mouse üstünde akıp gidiyor. Gerçekten tavsiye ederim bu fiyatta bu ürünü almanızı. Sizlerle birlikte ufak bir toplu paket açılışı yaptık arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, incelememi istediğiniz bir ürün, almamı istediğiniz bir ürün varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Toplu paket açılışları yapabiliriz, çekilişler yapabiliriz. Ama tamamen size bağlı. Yorumlarda bunları bana belirtmeniz lazım. Abi, abi şu ürüne de bakar mısın? Şu ürünü de alır mısın? Şunu merak ediyorum. Benim için alıp inceler misin diye yorum atabilirsiniz. Ben de sizler için o ürünü alıp inceleyeceğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.